Deagle'ımız şekil. At baba at, mermi at. Geyik fırlatıyordu anasını. Aa geldi geldi kapının orada. Oh shit. İşte bu. İşte bu ya. Abi bir tane daha, bir tane daha görünmez oldu Keko, bir tane daha bomba attı içeri. O Natron oyunu katletti. Şerefsiz ya. Poke topu fırlattı bize ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Bizim efsanevi silahımızı alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Jesus. Oo, rengini değiştirmişler baba. Selamun aleyküm. Bekleyemem dedi. Sabırsızım dedi. Poke topu geldi oradan bir tane. Bir tane daha poke topu geldi. Var mı arttıran derken Natron'a sağa sola bakıyordu. La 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 la. Hepinize merhabalar. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike'da Pokemon Go avlamıyoruz. Evet maalesef hocam. Bu bomba aslında bu poke topu hiçbir boka yaramıyor. Sadece bomba görevi görüyor. Keşke Pokemon Go oynasaydık, yapsaydık hani profesyonel yapıcılarımız. Ama maalesef arkadaşlar bugün sizlerle Pokemon Go oynamak yerine sadece Counter Strike Furien Mod oynuyoruz. Bombamızı atıyoruz ve Pokemon'u yakalayacağız. Allahu Akbar. Aha yakaladık lan. Bir kişi öldü ha. <laughs> Cidden Pokemon yakaladık sandım ya. Bir kişi öldü. Efsaneyiz biz ya. Ciddiyim, balı öldürdük ya. Dur şurada adam var mı bakalım. Bu arada nasıl duvarda duruyorsun diyenler için E'ye basarak duruyorsunuz. Bu kadar basit, fazla bir zorluğu yok. Efsane bir vuruş yaptım. Buradan bir mermi çıkıyor şurada sanırım. Hocam bir saniye. Selamun aleyküm. Arkandayım. Nanatan, arkandayım. Dınıtın. Dikkat etmem gerekiyor. Sessizce ajan gibi gideceğiz. Don. Burada biri var. Odadan ses geliyor. Jesus man. Are you serious? Arkadan biri atış ediyor sanırım. Selamünaleyküm. Bu adam ölecek. Bu adam ölecek ve ölmüş zaten. Başımız sağ olsun. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız zahmet olmazsa like atar mısınız? Hani izlenme... Aa bomba kuruldu sanırım. Bir dakika. Ha bizim adamlar kuruyor zaten. Çok hızlı gidiyoruz. Dehşet. Furya. Aziz Allah Celle Celaluhu. Her zaman gibi olmazsa olmaz olacak tabii ki. Ezan okunacak. Adam gelecek birazdan. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Adam geldiğinde kafasına ense köküne zıplıyoruz. Beklemekteyiz şu an. Ezan sesini dinleyin. Gelecek birazdan adam. Sakin olun. Yavaş. Nefesinizi tutun. Ve o gelen adamların kafasına bıçağımızla vuracağız. Oğlum bomba patlayacak lan, hadi gelecekler mi bugün? Alo. Ve 5, 4, 3. Biz kazandık. Z. <laughs> Yes be. İşte bu Furiyenler kazanıyor ya. Benim takımım her zaman kazanacak. Ben iyi oynamadım aslında. Sadece 3 kişi öldürdüm. Birazdan efsane bıçak silahları da göstereceğim. Bir tane geyikli bir silah gelmiş. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Oha oha beni vurma ya. Ya <coughs> şansıma sıçayım ya. O kadar insan var, beni vuruyorsun ya. Evet arkadaşlar şimdi insan olduk. Sizlere insanı göstermek istiyorum. En sevdiğim silah alacağım. Hazır mısınız? En sevdiğim silah bu. Neden biliyor musunuz? Mermi. Oha bir şey oldu. Bir dakika. Mermi doldurmasına bayılıyorum. Bakar mısın mermi doldurmaya? Silahı fırlatıyor ya. Oha. Oo. Adam katliam yarattı, gördünüz mü? Oha. Oha. Dur bir saniye lütfen. Oo, adam Oo, bu adam dehşet. Oha. İzliyoruz şu anda adamı. <coughs> Adam resmen ağzıma verdi. Oha. Bu ne oğlum? Adam çılgınlar gibi oynuyor ve kazandılar. Helal olsun adamı, tebrik ederim. Ya ayım var ya bir şey var. Adam bizi pert etti, üstümüze işedi resmen. Şimdi o silahı gösterdim, hiç boka yaramadığını gördünüz. Şimdi <laughs> farklı bir silah alacağım. Bu silahı biliyorsunuzdur hepiniz ama geyikliği göstermem gerekiyor. Evet. Evet bebeğim. Merhaba deyin geyikli. Geyikli Deagle'a merhaba der misiniz? Adam sıçıyor. Adam ortalığı katlediyor baba ya. Oha, headshot yedi. O yedi. Şu an altıma sıçıyorum biliyor musunuz? Durumumu anlayamazsınız. Ciddi ciddi. <laughs> Ben de geliyorum, dur yanınıza geliyorum. <laughs> Oha! Çok hızlılar. Lan! Lan ne oluyor? Gel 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 içeri gel, gel yanıma gel. Ay, hadi gelin. İlk bu adam ölsün inşallah. Hayır. Beni de al yanına, birlikte hareket edelim. Oh, onu aldım. Oh be. Onu öldürdüm işte bu. Ananı avradını korkuttun köpek. <laughs> Deagle'ımız şekil. At baba at, mermiyi at. Geyik fırlatıyordu anasını. Aa geldi geldi kapının orada. Oh shit. İşte bu. İşte bu ya. Abi bir tane daha, bir tane daha görünmez oldu Keko, bir tane daha bomba attı içeri. O Natron oyunu katletti. Şerefsiz ya. Poke topu fırlattı bize ya. Poke topunu fırlatınca ölüyoruz arkadaşlar. Onunu avradını, adamı tecavüz ettiler. <laughs> Oyunun içi pert oldu lan oyun resmen. Bir dakika, farklı bir silah alacağım ben. Öncelikle ananı almayı unuttum. Bir dakika, alabiliyoruz mu tekrar? Hızlı bomba, golden. Altın silah almayacağım ya, o şekil silahlardan alacağım. Yok, hiçbir şey almayacağım. Diğer el alırım. Bu arada keleşimiz de şekil. Merhaba diyebilirsiniz. Bomba vermedi ya. O poke topun keşke T'de de alabilsek ama alamıyoruz arkadaşlar. Alamıyoruz. Bir dakika, bir şeyler alayım. HP alayım lan en azından. 50 HP alayım. 150 canım olsun. Haydi canım. Oha ya. Bizimkiler katlediliyor oğlum. Evde saklanın, çıkmayın anasını satayım. Adam bomba atıyor. Bombayla ölüyoruz artık. Evet. Gelecek yok mu eve? Oh be. Tarayın gençler. Bunlarda da sınırsız mermi var bak. Adamda mermi bitmiyor gördüğünüz gibi. Köpek gibi ateş et. Kimse giremez. Bunlar da çıktı, ölecek. Hadi hadi dostlarım ölün. Hadi ben sizi yem olarak kullanayım. Öl. Arkadan biri vursun bir tane. Korkuyorum ya, ciddiyim. Aa, Poketop patlıyor. Lan <laughs> mal gibi bakıyorum. Havada Poketop'u gördüm ya. <laughs> Sevindim ya. Gelemezsin. Hayır. Vuramazsın bizi. Ananı avradını. İçerisi patlama oldu. Ölmek istemiyorum ya. <laughs> Gene Poketop'una maruz kaldık. Lanet olsun, Poketop'larınıza sıçayım ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Bizim efsanevi silahımızı alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Jesus. Oo, rengini değiştirmişler baba. Selamun aleyküm. Silahı. Oha, o adam herkesi katlediyor. Adama bakar mısın? Adam oyunun kralı resmen. Ya nasıl oluyor? Bir dakika, HP çekmem gerekiyor. Ben ölürüm yoksa. <gasps> Ananın ağzına sıçayım. Oo, ya arkadaş sıçarım, silahım boşa gitti. Nasıl oluyor kardeşim? Nasıl oynuyor bu adam böyle ya? Oh be, sonunda furyan olduk. Oğlum o adam nasıl tek atıyordu birader ya? O adamda ne vardı anlamadım. Bir dakika, biz de o adam gibi oynamaya çalışalım. Artı 9 natron itemleri.
Oğlum şaka gibi adam çok deli oynuyor baba ya. Efsane oynuyor baba. Neyse biz kaybetmeyeceğiz. Bu sefer başaracağız. İnan Natron'a kendine. İnan, inan. M4 A1'ini al, Deagle'ını al. Gain'i al hocam. Gate'le Deagle'ımızı aldık. Gel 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 sen gel bari. Oğlum hiç kimseyi öldüremiyorum ya. Adamlar hurdacı gibi koşuyor. Hocam kapıya öyle bakma. Amanak gibi bakma, girecekler. Ben oha ya, bana gelmedi. Oh be, bana gelmedi. Allah'a şükürler olsun. Hayır, sen neysin böyle ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Ya adam, bunlar nasıl bir canlı ya? Ne biçim oynuyorlar oğlum? Biz niye böyle oynayamıyoruz? Ya arkadaş adamlar insan değil ki, resmen öküz gibi <laughs> oynuyorlar ya. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben buradan çıkacağım. Başka yere gideceğim. Niye hep buraya gidiyorum ki? Bok mu var amına? Diyeceğim başka güzel bir yer yok. Götümü kollayacağım hiçbir yerim yok. Bak şimdi şu köşede duralım. Hadi iç içe girek lan. Hadi gel. Adam içeri girdi, katliam yarattı ha. Şimdi biri buraya poket... Lan adamı vuruyorlar, yardım edin. Oo, iyi headshot attım. Beni vurma. Beni vurma. <laughs> İyi ki zıpladım var ya. Çift zıplama sağ olsun. Şu an çok korkuyorum. Hadi var mı gelecek? Yok, gelmeyin. Kimse gelmez. Jesus kaçıyor, vuramıyor. Kimse vuramıyor ya. Şaka mısın? Şaka mısın? Vursana bak. 31 de ben vurdum. Daha ne yapayım ya, hiçbir şey de yapamıyorum ki, Allah kahretsin. Daha ne yapayım dedim. Bir kişi vurdum anasını satayım ya. Yok adamlar efsane, insan gibi oynamıyorlar arkadaş. Bunlar insan değil ya. Ben oynayınca böyle oynayamıyorum ya. Bak bak bak. Bizim köpeğe bak. Helal lan, ne köpeği pardon. Adam güzel oynadı vallahi. Oha. Oha. Demin vurduğum hareketi gördünüz mü? Bir anda. Ya odamda annem vardı, konuşamadım arkadaşlar. Sessizce oynuyordum. Bir anda aniden iki kişiyi birden aldım. Şaşırdım yani. Yani artık hiçbir şey. Oha çok efsane vurdum ha. İkisini bala vurdum birini. Diğeri de arkadan öldü falan. Çok tuhaf bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar poke topu aldım. İki tane poke topu mu alayım yoksa süper güç mü alayım? Dönünüt dönünüt. Bence süper güç daha iyi ama kullanamayacağım için süper gücü. O yüzden poke topu alacağım birazdan. Bir dakika. Güzel bir yere gitmem gerekiyor. Onlar da nerede çokluk orada bokluk. Evet. Odanın içine girin. Herkes odanın içine girsin, bomba atacağım. Oha savaş çıktı oyunda. Aa ben ne yaptım? Kaç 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 kaç. Oo güzel yere kaçtım. Oha burada da adam var. Hocam ben nereye kaçacağım? Süper güç alayım mı, HP mi alayım lan? Sen ne yapıyorsun dayı burada? Elinde ne var? Sis bombası var. Manyak, sis bombasını nereden aldım? Süper güç sıçarım ya. Hiç gerek yok. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4. Aa, ölmek istemiyorum bak, aldım, ölmeyeyim. Oh. Ona geçirdim rahatladım. Ona geçirdim rahatladım babacığım. Bu silahla bir kişi öldürmeden gitseydim ben ağlardım.
Bir dakika, birileri gelecek. Gelecek baba, sakin olun bak, sessizce bekleyin. Bu oyunda Assassin's Creed'lerde hızlı oynamak gerekmiyor. Yavaş bekleyeceksin. Yavaş, sessizce. Ajan gibi bekleyeceksin babacım. Şurada biri var ha. Büyük ihtimal biri var. Hop atla. Hop hop, hiç kimse yok. Süpersin. Ne ateş ediyorsun, bir saattir kulağımın zarını deldin ha. Hoba hadi onu vur. Onu vuramadım. Onu o adam bak, hep o adam öldürüyor. Bak kaça kaç gidiyor. 49 kişi öldürmüş adam ya. Çok deli oynuyor ya. Son bir el ve bir şans. Başka hiçbir şans yok. Sanırım map değişecek ve hangi silah alacağımı biliyorum. Evet, bu lanet olsa. Ananı ya, bunu niye aldım ben ya? Yanlışlıkla aldım. Ciddiyim. <laughs> Deagle kullansam daha iyi diyeceğim de bu silah güzel ya. Hakkını yiyemem. Bir dakika. Birazdan göreceksiniz bak. Kimse bir şey yapamayacak. Bu adamı öldürecekler. Ben bu adamı koruyacağım. Hadi bakayım. Var mı? Poket topu fırlatmayın da ne fırlatıyorsanız fırlatın. Haydi bakayım, gidiyoruz. Gidiyoruz. Saldırın gençler. Saldırın, sizdeyim ben. Sizdeyim. Hocam arkandan kimse gelmiyor mu? Benim de gelmiyor. Tamam, güzel. Yürüyün hocam. Baskın var. Yürü. Yürü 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 yürü. Hocam temiz arkamız. Temiz. Nice. Oh, aha orada biri var. Aa, vuramadım. Çok salağım ben. Çok salağım. Nasıl vuramam ya onu? Arkasından gittim ve sıçtılar ağzıma. Süper. Ve insanoğlunda son eldi. Natron artık sinirli bir şekilde başlamıştı. Artık dedi ki ben daha bekleyemem dedi. Sabırsızım dedi. Bir poke topu geldi oradan bir tane. Bir tane daha poke topu geldi. Var mı arttıran derken Natron'a sağa sola bakıyordu. Önden çatışmadan önlü arkalı girişler başlamıştı ve Natron'a bir kişiyi mi vurdu bari onu vurayım dedi ve onu vurdu. Diğerlerini de vurmaya çalışacaktı. Ve map değişti. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.